Ki kendin pişir, kendin ye gibi Büşra'cığım. Kendiniz yazıp kendiniz oynamayı seviyorsunuz. Sanıyorum bu son projede aşağı yukarı yemiş lililer.
Bravo.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Sonunda yani becerebildim çünkü yazarken beceremiyorum. Aşağı yukarı yemiş lililer.
Ben son bir kontrol ediyorum. Hani özel bir yazmam gerektiği zaman. Lili tamam. Lili'yi koymuşum oraya.
Lili, Lili'dir değil mi oradaki şey? Peki isim bulamadınız mı kurban olduğumu?
Biz isim düşünürken Yılmaz abiyle bir gün toplantıdaydık.
Hı hı.
Yılmaz abiden çıktı.
Hı hı.
Biz de ha hi hi falan dedik. Fakat sonra şeyi hiç düşünemedik. Yani insanlar söyleyemiyorlar. Söyleyemedikleri için izleyemiyorlar. <laughs> Öyle sıkıntılarımız oluyor. <laughs>
Söyleyemedikleri için izleyemiyorlar. Bunu ilk kez duydum. <laughs> Bunu ilk kez duydum.
Evet, öyle bir sıkıntı var. Bu isim ne ki, bu ne ki şimdi falan diyenler oluyor.
Bir kere ya ekranın tam altını şey yapıyor, kaplıyor.
<laughs> Orayı bir kaplıyor.
Aşağı yukarı yemiş lililer diye.
Tabii baştan başlayıp böyle sona kadar.
Aşağı yukarı bir şey koysaydınız keşke.
Yani onu da düşünmedik değil. Acaba söyleyemiyor insanlar, böyle bir yola mı başvursak, ama adımızı bu koyduk baştan.
Nasıl gidiyor dizi?
Güzel gidiyor.
Siz eğleniyorsunuz, o kesin.
Rating, tabii biz eğleniyoruz. Biz yazdığımız şeyleri oynuyor gibi dursak da aslında yazmadığımız şeyleri oynuyoruz. Bir anda sahne bambaşka gelişiyor hareket bulunca.
Hı hı.
Çok eğleniyoruz biz.
Sitcom bekliyorduk biz hani şey BKM'den sonra hani çok güzel hareketler bunlardan sonra sitcom bekliyorduk ama diziyle çıktınız hani o da zor bir karar değil mi ya Büşra?
Evet. Biz çok zor bir karar. Yani hem bu yazıyor olma meselesi, kafa yoruyor olma meselesiyle reel mekanla çalışmak zorlayıcı oldu bizim için de. Ama ya anlattığımız hikaye de sitcom'da durmayacaktı. Belki başka bir konu seçseydik, başka bir hikaye seçseydik sitcom'la çok rahat edebilirdik.
Hı.
Biraz böyle sokaklara çıkmak istedik. Yıllarca sahne üzerindeki programdan belki farklı, bizim açımızdan da böyle bir hava alalım istedik.
Hı.
Zor oluyor ama
Bayağı ama dört bir taraftan eser yani o setler kolay değil.
yani yapmak istediğimiz şeyler bazen aksiyon da karıştırıyoruz işin içine. O orada iyi çıkıyor yani.
Hı. Lezzeti orada diyorsunuz.
Ama tabii tecrübe alıyor insan her yaptığı şeyden.
Bu iyi mi kötü mü?
İyi anlamda da en azından mekanları çok yazıyorduk biz.
Hı.
O mekandan hop öbür mekana <clears throat> zıplıyorduk. Şimdi artık mekan daraltmaları, işte gece gündüz dengesi falan.
Ha.
Bunlar hep başka meselelermiş. Bizim hakim olmadığımız şeylerdi.
Dışarıda başka bir hayat varmış değil mi?
Onları da öğrenmiş olduk.
İyi işte insan her şeyi öğreniyor. 23.45'ten bu yana aralıksız konuşuyoruz ve konuklarımız elbette ki manşetlik bir şeyler çıkarttı ve ilk manşetlerimiz geliyor. Hemen okuyalım bakalım asimat gözlerimizde. Bizim şeyimiz de bu. Evet, Büşra Pekin diyor ki çocuklarla aram çok iyidir. Hocam da hala yumuşamadı. <laughs> Çocuklarla aram çok iyidir. Hocam da hala yumuşamadı diyerek. Evet, Ali Atıf Bir hocamız dedi ki artık mahalle baskılarına boyun eğmiyorum.
Bu kadar net.
Evet.
Vallahi ne istersem onu yaşıyorum diyorsunuz hocam. Aynen böyle dedi. Belma Canciğer, Gani evet seninle evlenirim. İlaçlarını aldın mı canım? <laughs> Evet de küçük bir ekleme yaptı. Gani Müjde biraz daha ısınmış. Geçmiş olsun diyoruz kendisine. Ve Nev, Alaturka haksızlığa uğramış bir müzik bir nevi destekledik kendisini diyor.
Yes.
<laughs> Oh yeah diyerek de gol attı. Sevgili hocam, ağaç yaşken eğilir. Çocukluğunuzda susmanız için saat başı 2,5 lira para alıyormuşsunuz. Doğru mudur?
Doğrudur. Kesinlikle.
Hayırdır inşallah.
Vallahi öyleymiş. Öyle anlatıyor yani yine.
Bayağı böyle dilli düdüktünüz.
Yani evet, vallahi dilli düdüktüm. Hala da öyleyimdir de göstermiyorum işte. Hoca olunca biraz.
Şimdi konuşmanız için para veriyorlar üzerine de.
Şimdi resmen para veriyorlar. Gerçekten öyle.
Saatiniz ne kadar?
Şimdi susun diye veriyorlar. Özel seanslarımız var.
Anladım, onları konuşmayalım isterseniz.
Değişiyor yani. Değişik. Tabii dolar, euro <laughs> değişik şeylerle <laughs> çalışabiliyoruz.
Hakikaten belli oluyor değil mi hani bir çocuğun ne olacağı ileride? Hiç aklınızda var mıydı ya hani akademisyenlik başka bir şey ve iletişim üzerine?
Vallahi bilmiyorum çok. Akademik ve iletişimle emin ol yoktu. Hep konservatuvar vardı. Hep tek yani liseden itibaren öyleydi.
Onu geçtik canım işte komünist ateist yolladık onu.
Daha sonra ikinci üniversite 2'de ki ben işletme okudum. Sonradan iletişim alanına geçtim. 2'den sonra kafama bir şey dank etti. Ondan sonra bölüm, okul hep böyle derecelere girdim ve sonunda da ilginç bir şekilde ben finans bölümüne asistan oluyordum. Ve o zaman finans bölüm, işte finans dersim, mali raporlar derslerim çok iyiydi. Ama dediler ki sen ya bir oyun moyun bir iletişim fakültesi, tamam dedim, sinema televizyon. Herkes hala sinema televizyon. Nedense bir ruhta bir sinema televizyon vardır. Ben de gittim, Tahir Özgü hocamız vardır, rektör yardımcısı. Onun karşısında oturdum. Ben sinema televizyon istiyorum dedi. Yok oğlum dedi, sinema televizyon, bir de reklam var. O ne dedim? Yeni bölüm kuruyoruz dedi. Oraya asistan alacağız. Ben de babama gittim rahmetli. Sen tabelacı mı olacaksın dedi bana.
Kurban olduğum ya. Nur içinde yatsın. Çok öngörülü bir adammış ya.
Yok baba, tabelacı olmayacağım. Ben de çok ne olacağım bilmiyorum ama böyle bölüm var dediler. Vallahi oradan o zaman televizyonda reklam bile izlemiyordum açıkçası ve yıl 1985 Mart ayının kışlı bir günü <laughs> falan dermişim böyle.
Çok enteresan.
Bir kış günü bölüme asistan oldum ve ondan sonra tabii oluş oluş.
Oluşu oluş. İlk iletiştiğiniz hanımefendiyi hatırlıyor musunuz?
Söylemeyeyim yani.
Çok mu ünlüdür?
<laughs> Efendim?
Çok mu ünlüdür? <laughs>
Çok ünlü değildir de yani hatırlamıyorum vallahi yani.
Ya iletişim çünkü yani ben ya iletişimde de yani insan iletişimi de önemlidir ya.
<laughs> Hatırlamıyorum, doğru. Ama şöyle hatırlıyorum. Doktor Bilal benim Samsun'dan çocukluk arkadaşım. Onu söyleyeyim, evet.
Öyle mi?
Ama iletiştiklerim arasına girmez tabii.
Ha yani şimdi alakayı kuramadım, böyle bir tuhaf bir bakmaya başladım bir.
<laughs> Hayır birden. Çünkü onunla evcilik oynuyorduk da o yüzden. Tamam.
Ne oynuyordunuz pardon?
<laughs> Evcilik.
<clears throat> Bir Sırbistan havası esti şöyle bir.
O da iyiymiş.
Bir rüzgar esti, böyle bir yaladı yanaklarımızı ve geçti. Peki.
Peki sette acımasız bir yönetmenle olunca insan mesela akşam hasbelkader aynı eve de giderse yemeğine fare zehri falan katmayı düşünüyor mu zaman zaman?
Hiç öyle bir yönetmenim olmadı Allah'a şükür.
Hadi be.
Bütün yönetmenlerim çok iyiydi. Kocam da dahil.
Ha peki <laughs> iyi tamammış o zaman. Evet bir telefonumuz var. Bir telefonu alalım artık. Telefon saati geldi. Geç saatte gelen telefonlar genellikle bizim programımızda hayırlı oluyor. Genelde bunun tam tersine bir inanç vardır ama bakalım. Ayten Dikmen bizi arıyor. Bize ulaşın demişiz. O da ulaşmış. Ayten Hanım iyi akşamlar.
İyi geceler herkese. Ne güzel sohbet ediyorsunuz ya. Canım çekti vallahi.
Ayten abla sen bildiğimiz Ayten abla mısın?
He.
Heh, peki. Bilir misiniz Ayten ablayı?
Ben iyi misiniz?
Çok iyiyiz, çok şükür. Ayten Hanım Zeki Kayahan Coşkun'un Matraksçıların çok yakından tanıdığı bir karakterdir ama gerçek bir karakter. Şimdi oyuncu falan zannetmeyin, gerçekten öyle. İyi akşamlar.
He.
İzledin mi? İzliyorsun bizi. Var mı konuklarımıza soruların?
Aa, istemem mi? Ben Büşra'ma bayılıyorum ya.
Çok teşekkür ederim.
Sen ne kadar tatlısın ya. Gerçekten diyorum o havuç yemene. Dişim olmadığı halde havuç yiyorum sayende.
Ay çok sevindim. Gözleri iyi gelirmiş.
Vallahi. Anam ne güzel yiyorsun kız o havucu sen öyle.
<laughs> Çok teşekkür ederim Ayten abla.
Öptüm seni canım benim.
Çok mutlu oldum.
He. Niye?
Mesut'cum sen nasılsın, iyi misin?
İyi çok şükür Ayten abla, işte program yapıyoruz gördüğün gibi her akşam yapıyoruz Zeki'nin karşısında ama olsun. Sen biz de izlediğine göre demek ki iyi yapıyoruz.
Evet evet güzel. Evet.
Sen
İşte biz de idare ediyoruz ya, ne yapak?
eyvallah ikimiz
Öbür konuklara da merhaba diyeyim.
bir desene bak Ali Atıf hocamız var. Ali Atıf Bir.
Evet, sabahtan beri çok güldüm. Bir topluluğa girmiş ya.
Heh. <laughs>
Girmiş ya, kahkaha attım.
Yanlışlıkla olmuş. <laughs> Söyledi. Bilerek olmamış. Anladım. Bayağı bir güldürdü hocam sizi. Hocam sitcom.
Güldürdünüz beni, sağ olun, teşekkür ederim size.
Eyvallah. Belma Canciğer var konuğumuz. Biliyorsun yaşlı cazibeden kendisi.
Merhabalar.
Evet, müdürle evlenen bayan galiba.
Bir nevi evet. Yani komedinin, mizahın müdürü de olabilir. Doğru diyorsunuz. Doğru diyorsunuz. Güzel. Bir de nevimiz var efendim.
Güzel ya, hepinize bayılıyorum.
Heh.
Hepinizi öpüyorum.
Çok teşekkürler Ayten abla.
Çok teşekkürler Ayten ablacığım.
Biraz daha fazla öpüyorum.
Çok sağ olun.
Zaman zaman gel katıl bize. Tamam mı?
Vallahi mı? Arada bir çağırın, çenemle biraz şey oluyor artık, konuşma ihtiyacı duyuyorum.
Anladım, fark ettim. <laughs> Fark ettim. Çok...
Bir kenarda oturup konuşsam kötü mü olur?
Yok yok hiç fena ol. Gel bekliyoruz bir akşam, bekliyoruz, tamam mı?
Tamam.
Eyvallah, hadi öpüyorum seni, sağ ol.
Kendinize iyi bakın, öpüldünüz.
Sağ ol, sen de öpüldün. Görüşürüz.